İnsan haklarına, çocuklara ve dünya barışına katkı. Göksel Gürsel. Evrenin nasıl çalıştığını merak etme içgüdüsüyle Uludağ Üniversitesi Fizik Bölümünde okuyan Göksel Gürsel, üniversite yılları boyunca parçacık fiziği ile ilgili uluslararası etkinliklerde görev aldı. 2009 yılında Dünya Bankası tarafından Türkiye'nin yaratıcı kalkınma fikri seçilen Sosyal Girişimci Genç Liderler Akademisi'nin kurumsal kimliğini tasarladı. Dünyaca ünlü markaların Türkiye distribütörü olan Index Group'ta Apple, Adobe ve Microsoft gibi birçok markanın görsel tasarım süreçlerini yönetti. Göksel, 2012-2015 yıllarında nitelikli genç sosyal girişimcilerin tüm Anadolu'da yetişmesi için akranlarıyla birlikte çalıştı ve üzerinde çalıştığı sosyal girişimcilik, tasarım ve teknoloji gibi alanları Design Thinking, tasarım odaklı düşünme çatısı altında birleştirmeye başladı. Merkezine doğayı ve insanı alan sistemler, öğrenme deneyimleri, iş modelleri üreterek 2015 yılında dünyanın en büyük sosyal girişimci ağı Ashoka'nın 18-28 yaş aralığındaki fark yaratan sosyal girişimcilerinden biri seçildi. 2015 yılında Birleşmiş Milletler'in 2030 yılı gündemini de içeren sürdürülebilir kalkınma hedeflerini paylaşmasıyla birlikte çocukların da birer sosyal girişimci olarak yetiştirilebileceği öğrenme modelleri hayal etmeye başladı ve alandaki 10 yıllık deneyimiyle sosyal girişim laboratuvarını kurdu. Göksel bugün aşırı yoksulluk, eşitsizlik ve adaletsizlik, iklim değişikliği gibi gezegenimizin en acil sorunlarını ifade eden küresel hedefleri başarabilecek, geleceğin sürdürülebilirlik liderlerini çocuk yaşta yetiştirebilmek için öğrenme deneyimleri ve öğrenme ortamları tasarlamaktadır.
Bilim insanlarının adına antroposen çağ dediği bir çağdayız. Bu insan çağında ilk defa gezegenin sürdürülebilir sistemlerini tehlike altına atmış bulunuyoruz. Mevcut eğitim ve öğretim sistemlerimiz bu çağda hayatta kalabilecek çocukları yetiştirmekte zorluk çekiyorlar. Özetle çocuklarımızın neslinin hayatı da tehlike altında. Diğer yandan teknolojinin adapte olmakta zorluk çektiğimiz bir hızı var. Ve ilk defa insan olmanın ne demek olduğunu değiştiriyor bu hız. Acaba bu çağda, bu teknoloji hızında çocuklarımız anlamlı birer yaşam nasıl tasarlayabilecekler? Ben bunun cevabının ortak bir hayal kurmak olduğunu düşünüyorum. Ve aslında 2015 yılında bu hayal Birleşmiş Milletler tarafından paylaşılmış durumda. 193 ülkenin imzaladığı ve bizim de içinde olduğumuz sürdürülebilir kalkınma hedefleri 2030 yılına kadar iklim değişikliğinin etkilerini azaltabilmeyi, açlığı ve yoksulluğu ise tamamen ortadan kaldırabilmeyi hedefliyor.
Bizim kişisel olarak hedefimiz dördüncü hedef olan nitelikli eğitim hedefini başarabilmeye odaklanıyor. Aslında her bir kurum, her bir birey, her bir özel sektör kuruluşu bu hedeflerden en az bir tanesine odaklanabilmeli ve bunu kendi operasyonu haline getirebilmeli. Ancak ve ancak 2030 yılına kadar bu hedefleri böyle başarabiliriz. Benim hayalim ise bu dördüncü hedefle ilgili yepyeni bir okul modeli kurgulamak. Duvarları olmayan ve sınırları olmayan bir okul. Bizler ancak sınıfın kapısını aralayabilirsek, duvarları ortadan kaldırabilirsek bu çocukları yepyeni bir çağa hazırlayabiliyoruz. Yepyeni becerilerle donatabiliyoruz ve çevrelerinde gördükleri problemleri teknolojiyi kullanarak ya da yepyeni kavramları entegre ederek çözebilmelerine aracı olabiliyoruz. Gelin 2030 yılına kadar çocukları güçlendirerek ve her yerdeki herkese eşit eğitim kalitesi sunarak 2030'a kadar sürdürülebilir kalkınma hedeflerini çocuklarla başaralım.